Öyle mi?
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz. Hepinizin bayramını kutluyoruz.
Evet. Tamam.
Bütün basın çalışanları da dahil olmak üzere.
Telefonda gidiyorum.
Herkese iyi bayramlar diliyoruz.
Tamam.
Ben öncelikle heyetimizi tanıştırmak istiyorum. Hukuk ve İnsan Haklarından sorumlu Eş Genel Başkan Yardımcımız Öztürk Türkdoğan, Bitlis Milletvekilimiz Hüseyin Olan, ben de Halklar ve İnançlardan sorumlu Eş Genel Başkan Yardımcısı Yüksel Mutlu. Size hoş geldin demek istiyorum. Doğrusu bu kadar basına da alışkın değiliz. Çok iyi, çok güzel bir şey. Buyurun, hoş geldiniz tekrar.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de hem şahsımızda DEM Partisi mensubu arkadaşlarımızın bayramını, hem de bugün bizi yalnız bırakmayan basın ordusu emekçisi kardeşlerimin bayramlarını tebrik etmek istiyorum. Bugün bayram, dostluğun, kardeşliğin hakim olduğu bir gün. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu bayramda Sayın Genel Başkanımızın da takdir ve tasarruflarıyla yelpazeyi oldukça genişlettik. DEM Parti dahil olmak kaydıyla diğer bütün siyasi partileri, Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz, bayramlaşma programını zannediyorum. Bütün siyasi partilerle alakalı bu dönem iptal ettiğini veya yapmayı arzu etmediğini ifade ederek İstanbul'da ayrı bir program icra ediyor. Bunun dışında bütün siyasi partilerle kısmet olursa bir bayramlaşmayı arzu ediyoruz. O çerçevede bugün DEM Parti'yi ziyaret ediyoruz. Kabulünüz için ben de teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Bayramı inşallah bayram tadında hep beraber kutlayacağız. Dargınlıkların, küskünlüklerin giderildiği, dostluk kapılarının yeniden aralandığı, kardeşlik hukukumuzun bir kez daha perçinleşmesine inşallah vesile olan günleri birlikte idrak edeceğiz. Kabulünüz için teşekkür ediyorum. Bu arada Sayın Genel Başkanımızın da selamlarını ve bayram tebriklerini özellikle ifade etmek istiyorum.
Biz teşekkür Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Devlet Bahçeli'ye biz de geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletelim bir kez daha.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hanımefendi ve beyefendiyi tanısak.
Arkadaşlar, partimizin Merkez Yönetim Kurulu üyesi Esma Hanım, Genel Başkanımızın baş danışmanı, Merkez Yönetim Kurulu üyesi, iş adamı kardeşimiz, partimizin yeni dönem Merkez Yönetim Kurulu'nda yer alan genç kardeşlerimizle bu dönem beraberce bayramlaşma programında görev aldık. Birlikte ziyaret gerçekleştireceğiz inşallah.
Buyurunuz.
Hocam buyurun.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Sizi burada görmek gerçekten önemli.
Bayramlaşma biliyorsunuz aynı zamanda kavuşmaktır. Bu bayram vesilesiyle ben birkaç dilekte bulunmak isterim. Öncelikle özgürlüğünden yoksun olan kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın, dostlarımızın, seçilmiş siyasetçilerin bir an önce özgürlüklerine kavuşmasını dilerim. Hele hele bu son dönemde öğrenci arkadaşlarımızın özgürlüğünden yoksun kalması adeta bir buruk bayram yaşamamıza sebep oluyor. Umarız bu son olur. Hepimiz barış ve demokratik toplum çağrısını gereğine uygun olarak yeni bir Türkiye'yi barış içerisinde, onurlu bir barış içerisinde inşa edebiliriz.
İnşallah.
Ama inşa edeceğimiz bu Türkiye'nin aynı zamanda demokratik bir Türkiye olmasını istiyoruz. Demokraside halkın iradesine tam olarak saygı duyulduğu bir rejim olacaktır. Bu bakımdan da biz <clears throat> özellikle halkın iradesinin tecelli ettiği, bu iradeye saygı duyulduğu günleri de görmek isteriz. Bu dileklerimi de bu vesileyle ifade etmek istedim. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Arkadaşlar dilerseniz sizi alalım. Bir başka meselemiz yoksa biraz sohbet edelim.
Memnuniyetle. Ben tabii bu arada ifade ettiğiniz bu iyi niyet temennilerine tabii ki iştirak ediyorum. Türkiye demokrasiyle idare edilen bir ülke. İnsanlarımızın yasalar ve anayasa çerçevesinde demokratik tepkilerini ortaya koyabilmeleri en tabii hakları. Ama ölçüyü kaçırmamak lazım. Toplumun huzurunu hedef alabilecek noktalara bu nümayişlerin evrilmiş olmasını doğru bulmuyoruz. Türkiye olarak hep beraber çok bu anlamda acı tecrübeler yaşadık. Bu tecrübelerin ışığı altında mutlaka tepkimizi ortaya koyabilmeliyiz. Bu en tabii hakkımız. Bunun idraki içerisinde sorumlu bir anlayışla bu tepkimizi ortaya koyabilmek zannediyorum daha uygun olacak. Kaldı ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin malum bir soruşturma çerçevesinde vatandaşı nümayişe davet eden, sokaklara davet eden çağrısı karşısında partinizin yapmış olduğu çağrıyı da çok önemli ve anlamlı buluyorum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu bu çağrıya ortaya koymuş olduğu yaklaşım bize göre çok anlamlı ve kıymetli. Tabii ki bu ülkede yaşayan herkes en tabii hakkı olarak gerektiğinde demokratik tepkisini de ortaya koyabilmeli. Demokratik bu anlamda hakkını da kullanabilmeli ama ifade ettiğim gibi yasalar ve anayasa çerçevesinde olduğu takdirde mutlaka daha kıymetli ve doğru.
Tabii yani partimizin biliyorsunuz çok ciddi bir sol geleneği var, bir sosyalist geleneği var, bir Kürt halkının mücadelesini yürüten bir geleneği var. Biz her zaman Türkiye'nin demokrasi güçleriyle birlikteyiz. Ama elbette ki öncelikle bu ülkenin bir barışa ihtiyacı var. Bu barışı temin etme noktasında da biz sorumluluk sahibi bir partiyiz. Ama her zaman halklarımızın yanındayız. Her zaman demokrasi mücadelesi yürütenlerin de yanındayız. Bunu zaten pratiğimizde de ortaya koyuyoruz.
Evet.
Bunu da bu vesileyle ifade etmek isterim. Evet arkadaşlar, isterseniz biraz sohbet edelim. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Şu tarafta Arkadaşlar kalkmayın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kalkmayın, kalkmayın.
Arkadaşlar kalkmayın. Kalkmayalım arkadaşlar.
Güven. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ver bana.
Almayın. Sağ olun.
Tabii bu bayramda en büyük arzumuz tutuklu siyasetçilerimizin, tutuklu arkadaşlarımızın, tutuklu belediye eş başkanlarımızın bayram tadında aileleriyle birlikte düşünce ifade özgürlüğü kısıtlanan insanlarımızın, partilerimizin ya da bu minvalde tutuklanan herkesin aileleriyle birlikte barışçıl bir ortamda aileleriyle geçirmiş olmasıydı. Umarız bu bayram, bu ziyaret ya da bunlara vesile olsun. Çünkü bu siyasetin demokratikleşmesi aynı zamanda toplumun da buna ne kadar ihtiyacı olduğunu da gösteriyor. O nedenle tabii ki biz de kayyum uygulamalarına, antidemokratik uygulamalara karşı olan bir partiyiz. Bunun acısını çekmiş bir partiyiz. O nedenle insanların demokratik haklarını sizin de ifade ettiğiniz gibi kullanmalarında hiçbir beis yok. Ancak insanların düşüncelerinden, inançlarından, duygularından ya da demokratik haklarından dolayı cezaevinde olmamaları gerektiğine inanıyoruz parti olarak. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Basın emekçisi arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Yoksa başka bir şey. Biz baş başa kısa bir sohbet yapalım.
Buyurun arkadaşlar.
Evet. Bir de kayda alalım arkadaşlar. Evet, herkes alsın.
Oğlum daha ne yapacak? Abartma ya. Allah Allah.
Tamam beyler, buyurun.